Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Clash Royale'in 6. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Clash Royale'e turnuva özelliği geldi. Birazdan bir tane turnuva açacağım ve şifresini size göstereceğim. 150 kişi girebilecek. Aranızdan 150 kişi bu turnuvaya gelecek. 3 gün boyunca devam edecek. Daha sonra 3 gün sonunda da turnuva sonuçları için bir tane daha Clash Royale videosu çekiyor olurum. 1800-1900 kupa arası gidip geliyorum. İsterseniz bir iki tane daha savaş yapayım. Savaş yapmadan önce de size savaş destemi göstereyim. Klasik olarak bunları kullanıyorum. Daha önceki videomda da zannediyorum bunlar vardı. Minyon'la kimdi? Senin adın neydi? Genç. Minyon'la silahşörü değiştirdim bir tek. Silahşör bana biraz daha kötü gibi geldi. Özellikle cadı bu aralar çok revaçta gördüğüm kadarıyla. Cadı çok kullanılıyor da ben cadıyı nedense sevemedim pek. Kullanmıyorum. Onun dışında bir de buz atıcı vardı galiba. Ben de buz atıcı açılmadı. Bir de golemim var. Şimdi isterseniz hemen savaşa girelim. 6. arenadayım. 1800 küsürlü puanımızı arttırmaya çalışalım. Piotrekov 1810 Poland. Polonyalı söyleyemedim. Polandalı diyecektim. Aa, buzsuz musuz ben bunu niye gönderdim ya? Şimdi şöyle. Öyle de böyle. Şöyle Tesla'mızı atalım. Ardından da sizi şöyle yapalım. Saldırı ağırlıklı başladım. Aslında arkadaşlar bu oyunu oynarken defans yapmanızı tavsiye ederim. Bakın o dev aslında şeydi. Göstermelikti çünkü asıl burada zararı gördüğünüz gibi orklar veriyor. Goblinler veriyor. Her yeşil gördüğüne de ork deme, goblin olabilir. Bakalım, bakalım, bakalım. Biz de saldıralım ya. Bu sefer dondurmalı saldıracağım. Soğuk soğuk sıcak havalarda. Donun bakalım. Donun bakalım. Ne vurursan kârdır. Ne vurursan kârdır. Güzel. Ya şu gençleri hiç sevmiyorum ya. Atlasınlar da. Çok fena patlatıyorlar. Şöyle bir şey yapacağım. Gel, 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 gel. Süper, sen de gel. Ardından bak fıçı atacak şimdi. Bir de şuradan şöyle gönderelim. Hadi be goblinlerim. Güzel. Güzel. Bir tane kulesini aldık. Süper. Bak tam dediğim gibi. Goblin fıçısı hiç sevmedim. Kullanacağım ama nedense kullanmak da bir taraftan istemiyorum. <laughs> Kartlara karşı kinim var galiba ya. Oraya aldık biz de. Şimdi sen gel bakalım. Güzel. Sen gel bakalım. Aa, bunlar iyi değil. Olsun.
Şimdi biz asıl bu tarafa saldırmaya başlayalım. O tarafı yıktık sayılır. Şöyle bir şey yapalım. Ya da defans mı yapsak acaba ya? Bilemedim şimdi. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Güzel. Son 15 saniye. Şöyle bir şey yapalım. Bakalım. Bir şey yapabilecek mi 200'e karşı? Zannediyorum kazandık. Evet. Ucu ucuna bir galibiyetti. İyi maçtı. Kendisini tebrik edelim. İyi oyundu diyelim. 29 kupamızı alalım ve açmaya başlayamayacağız tabii ki. Şu an açılıyor. Turnuva diyorum. Turnuva adı Oyun Delisi Turnuvası diyelim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Oyun Delisi YouTube kanalı turnuvası. Tamamdır. Şifre açık. Şifreyi göstereceğim size. Oyun Delisi Tamer. Oyun Delisi diye yazmayalım da tahmin edebilenler olur. Belirle diyelim. Uzunluk şöyle 3 gün diyorum. Hazırlık da 2 saat diyorum. Şunu bir geçelim. Evet. 1000 tane taş harcıyorum. Oluştur diyorum. Ve turnuva oluşturuldu arkadaşlar. Artık hepinizi bekliyorum. Bakalım kim kazanacak. Bunun turnuva sonucunu açıklayan bir tane de video daha çekeceğim 3 gün sonra arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Oyun Delisi kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda da görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.